Merhaba arkadaşlar. Kameraya da oyunculara da ihtiyaç kalmadı. Artık başrolde senin bir yapay zeka ikizin var. Şimdi anlatacaklarım gerçek değilmiş gibi gelebilir. Fakat her şey mümkün. Yeni nesil içerik üretimi artık L T X Studio ve Google'ın V O iki modelleriyle bambaşka bir seviyeye çıktı. Kendi dijital ikizinizi oluşturabiliyorsunuz. Sadece birkaç fotoğraf yüklüyorsunuz. Sistem sizi tanıyor. Yapay zeka yeni bir sen yaratıyor. Ardından sadece yazıyla sahneyi tarif ediyorsunuz. Nerede nasıl görünmek istediğinizi anlatıyorsunuz. Mesela kendinizi bir barın arkasında çalışırken hayal ettiniz mi? Ya da kayalıkların üzerinde okyanusa karşı yürürken. Artık dijital ikiziniz sadece durmuyor. Konuşuyor, bakıyor, mimik yapıyor, gülüyor, ağlıyor. Yani birebir siz gibi davranıyor. Uygulamanın içinde mood boardlar oluşturuyor. Sahne açıları belirleniyor ve tek tıkla her şey hazırlanıyor. Yani film gibi ama tamamen sizden çıkan, sizin yazdığınız bir sahne. İçerik üretmek hiç bu kadar yaratıcı ve kolay olmamıştı. Denemek isteyenler için linki yorumlara bırakıyorum.